Derdimin dermanı sensin Muhammed. Derdimin dermanı sensin Muhammed. Düşmüşüm aşkınla dermansız derde, bir nazar eyle de kalksın tüm perde. Sana selam saldım ben de seherde, derdimin dermanı sensin Muhammed. Derdimin dermanı sensin Muhammed. Sana selam saldım ben de seherde, derdimin dermanı sensin Muhammed. Bu derdime derman sensin Can Ahmet. Vakit ahir zaman, haller perişan, vuslata erişti sana kavuşan. Bu canımı sana ederim kurban, derdimin dermanı sensin Muhammed. Derdimin dermanı sensin Muhammed. Bu canımı sana ederim kurban, derdimin dermanı sensin Muhammed. Bu derdime derman sensin Can Ahmet. Senden başka ben bir tabip bulmadım. Azdı yaralarım, merhem sarmadım. Davet et geleyim ben adım adım, derdimin dermanı sensin Muhammed. Derdimin dermanı sensin Muhammed. Davet et geleyim ben adım adım, derdimin dermanı sensin Muhammed. Bu derdime derman sensin Can Ahmet.
Bana ilaç merhem bile kâr etmez. Seni görmeyince dertlerim bitmez. Gonca gül üstünde bülbüller ötmez. Derdimin dermanı sensin Muhammed. Derdimin dermanı sensin Muhammed. Gonca gül üstünde bülbüller ötmez. Derdimin dermanı sensin Muhammed. Bu derdime derman sensin Can Ahmet. Ömür sermayemde tükenir gider. Sensiz bu gönlümde hep elem keder. Levh-ü kalem ile yazılır kader. Derdimin dermanı sensin Muhammed. Derdimin dermanı sensin Muhammed. Levh-i kalem ile yazılır kader. Derdimin dermanı sensin Muhammed. Bu derdime derman sensin Can Ahmet.